Herkese merhabalar, Nefis Yemek Tarifleri Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle damla sakızlı muhallebi tarifi paylaşacağım. Tam ölçüsünde hafif bir sütlü tatlı tarifi, dilerseniz hemen yapılışına başlayalım. Öncelikle tencereye bir litre süt, bir su bardağı toz şeker ve altı yemek kaşığı unu alalım. Ocağı açmadan önce güzelce karıştıralım. Ardından ocağı açalım ve muhallebi koyulaşıncaya kadar sürekli karıştırarak pişirelim. Muhallebiyi pişirirken dibinin tutmaması için ocağı çok yüksek ateşte açmamaya ve sürekli karıştırmaya dikkat edelim. Koyulaşıp kaynayan muhallebinin altını kapatalım. İçerisine bir tatlı kaşığı tereyağı, bir paket vanilya ve bir tatlı kaşığı damla sakızını ilave edip çırpmaya devam edelim. Ben şu anda damla sakızını macun olarak kullanıyorum ancak sakız formunda kullanacaksanız biraz havanda dövdükten sonra pişirme aşamasında ilave edebilirsiniz. Tamamen karışan ve pürüzsüz bir kıvama gelen muhallebiyi kaselere paylaştırabiliriz. Ben bu ölçülerle dört kup tatlı elde ettim. Kullandığınız kaselerin veya kupların büyüklüğüne göre bu sayı farklılık gösterebilir. Tatlılarımızı oda sıcaklığına geldikten sonra buzdolabında bir saat kadar dinlenmeye bırakalım. Servis esnasında üzerine biraz tarçın veya antep fıstığı serperek servis edebilirsiniz. Bu aşamada tercih tamamen sizin. Şöyle bir kaşık alarak kıvamını da yakından göstermek istiyorum. Tam ölçüsünde lezzetli bir muhallebi tarifi, umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Kısa sürede az malzemeyle nefis bir sütlü tatlı hazırlamış olduk. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun. Videoyu vakit ayırıp buraya kadar izlediğiniz için özellikle teşekkürler.